Merhaba sevgili öğrenciler, hepiniz hoş geldiniz. Kampımıza süper bir şekilde devam ediyoruz. Sırada Türkçe var. Sizler için sınavda çıkabilecek tarzda harika sorular hazırladım. Sizler de hazırsanız hemen başlayalım. Evet, bazı tanımlarımız var. Uygun metin türleriyle tek tek eşleştireceğiz. Birincisine baktık. Yazarın kendi yaşamını geniş bir şekilde kaleme aldığı yazılardır. Bakın yazar ne yapıyor? Kendi yaşamını kaleme alıyor. Dolayısıyla otobiyografi olacaktır. Yazarın herhangi bir konuda kesin yargılara varmadan görüş ve düşüncelerini serbestçe anlattığı yazılardır. Bakın makalede olduğu gibi kanıtlamaya çalışmıyor. Düşüncelerini serbest bir şekilde ifade ediyor. Ne olacaktır? Deneme olacaktır. Sanatçı, yazar ya da bilim insanı gibi tanınmış kişilerin yaşamını okuyuculara duyurmak amacıyla tarafsız bir şekilde kaleme alınan inceleme yazılarıdır. Bakın ünlü birinin hayatını farklı biri yazıyor. Dolayısıyla kendi hayatını yazıyorsa otobiyografi, farklı biri tarafından yazılıyorsa biyografi diyeceğiz. Boşluğa 2'yi yazıyorum. Diğer soruya uçuyorum. Evet, fiillerimiz var. Basit, türemiş, birleşik şekilde gruplandırıyoruz. Birincisiyle başlayalım. Haftaya getirebilirim. Fiilimiz getirebilirim. Aldığı eke bakıyorsun, ebilmek eki. Bu bize ne gösteriyordu? Yeterlik fiilini. Buradan birleşik fiil olduğunu yakalayabilirsin. Veya dersin ki hocam getirmek bir fiil, doğru. Bilmek diğer fiil, evet. Bunlar birleştirilmiş, dolayısıyla birleşik fiil olacak. Bu mantığı da kullanmak mümkün. Ona sımsıkı sarıldı. Odaklanıyorsunuz. Kökümüz sarmak. Yapım eki gelmiş, sarılmak olmuş. Bakın fiilden yeni bir fiil türetilmiş. O zaman türemiş fiil olacak. Ödevimi yapacağım. Kökümüz yapmak. Acak eki nedir? Gelecek zaman kip ekidir. Dolayısıyla bunu türemiş fiil veya birleşik fiil yapamayacaktır. Bunun basit fiil olduğunu net bir şekilde söyleyebileceğiz. Bahçeyi sulamış. Yine önemli bir örnek. Kökümüz su, yani bir isim. Aldığı yapım ekiyle sulamak fiili oluşmuş. İsimden fiil türetilmiş. Sudan sulamak. Ne diyoruz? Türemiş fiil diyoruz. Sabahları yürüyoruz. Kökümüz yürümek, yor eki, şimdiki zaman kip eki. Bunu türemiş yapmayacaktır. Dolayısıyla basit fiil diyeceğiz. Süre bitiverdi. Nedir bu? Tezlik fiili, yani birleşik fiil olacak. Veya dersin ki bitmek bir fiil, vermek diğer fiil, birleştirilmişler. Yine birleşik fiil olduğunu söyleyebilirsiniz. Tam puanımızı kaptık. Gelsin yeni soru. Aşağıda bazı cümleler verilmiş. Ne yapacağız? Altı çizili zarfların türlerini belirleyeceğiz. Hatırlayalım. Zarflar yüklemi, durum, miktar, yön, zaman veya soru bakımından niteliyordu. Birinci örneğe baktığımızda uzun süre sessizce oturdu. Yüklemimiz oturdu. Hemen soruyorum. Nasıl oturdu? Sessizce. Nasıl sorusunun cevabı durum zarfı olacaktır. Boşluğa 1 yazdık. Onu dün aramıştım. Zarfımız dün. Bakın arkadaşlar zaman bildiriyor değil mi? Dolayısıyla zaman zarfı olacaktır.
Dün akşam çok yorulduk. Ne kadar yorulduk? Çok. Miktar bildirdi. Dolayısıyla miktar zarfı olacaktır. Kapıya vurup içeri girdi. İçeri sözcüğü burada yön bildirdiği için yine yön zarfı diyeceğiz. Oraya nasıl gideceğiz? Gayet basit. Soru işaretini görüyorsunuz. Yüklemi soru bakımından niteliyor. O zaman soru zarfı olacaktır. Ardından sevinçle yanımıza geldi. Yüklemimiz geldi. Soruyu soralım. Nasıl geldi? Sevinçle. Nasıl sorusunun cevabı ne oluyordu? Durum zarfı oluyordu. Buna da 1 yazıyoruz. Hemen diğer soruyla devam ediyoruz. Evet, yine fiil örneklerimiz var. Ne yapacağız? Anlam özelliklerine göre sınıflandıracağız. Hemen bunu da hatırlayalım. Fiilin başına onu sözcüğünü getirdiğimizde anlamlı oluyorsa iş fiildi. Anlamsız oluyorsa durum fiildi. Zaman içerisinde kendiliğinden gerçekleşiyorsa oluş fiildi. Gençler, durum fiille oluş fiili asla karıştırmayacağız. Çünkü oluş fiilin başına onu sözcüğünü getirdiğimizde ne oluyor? Yine anlamsız oluyor. Neye bakacaksın? Zaman içerisinde kendiliğinden gerçekleşmesine bakacaksın. Birinci örnekle başlayalım. Fiilimiz vermek. Başına onu sözcüğünü getirdik. Onu vermek mantıklı mı? Evet. O zaman iş fiil oldu. Onu yürümek mantıklı mı? Değil. Oluş fiil zaten değil. Durum fiili işaretliyoruz. Bakın, büyümek zaman içerisinde kendiliğinden gerçekleşiyor. O zaman ne olacaktır? Oluş fiil olacaktır. Oturmak bir durum bildiriyor. Veya dersin ki başına onu sözcüğünü getirdim, anlamsız oldu. Yine buradan da durum fiili olduğunu yakalayabilirsin. Değerli arkadaşlar, küflenmek de yine büyümek, çürümek, sararmak gibi zaman içerisinde kendiliğinden gerçekleşir. Dolayısıyla oluş fiili olacaktır. Evet, son fiilimiz görmek. Başına onu sözcüğünü getirdin, anlamlı oldu. Onu görmek bakın mantıklı. Dolayısıyla buna da iş fiil dedik. Tam puanımızı buradan da kapmış olduk. Geçiyoruz diğer soruya. Bu sefer ne yapıyoruz? Aşağıda yer alan fiillerin kipini ve kişisini teker teker belirliyoruz. Hemen bunu da hatırlayalım. 3 tane tekil, 3 tane çoğul kişi vardı. Ben, sen, o birinci, ikinci ve üçüncü tekil kişilerdi. Birinci, ikinci ve üçüncü çoğul kişiler ise biz, siz, onlardı. Birinci örneğe baktık. Bitirmeliyiz. Meli eki bize neyi gösteriyor? Gereklilik kipini gösteriyor. En sonda iz eki var. Neyi gösterecek? Birinci çoğul kişi olduğunu gösterecek. Veya dersin ki biz bitirmeliyiz. Buradan da birinci çoğul kişi olduğunu yakalayabilirsiniz. Göreyim. Görmek kökümüz. Aldı ek e eki. A e ekini gördüğümüzde istek kipi diyeceğiz. Ben göreyim ne olacak? Birinci tekil kişi olacak. Çalışıyor. Yor eki şimdiki zaman ekidir. O çalışıyor. Dolayısıyla üçüncü tekil kişi diyeceğiz. Başaracaksınız. Acak ecek eki. Gelecek zaman eki.
Okursun. Buraya dikkat. Kökümüz okumak. Aldığı ek R eki. Arkadaşlar bu geniş zaman kip ekidir. Sen okursun yani ikinci tekil kişi olacaktır. Konuşmuşsunuz. Muş ekini gördük. Geçmiş zaman olduğunu yakaladık. Peki hangisi? Bakın burada rivayet var. Yani birinden duyduk. Dolayısıyla duyulan geçmiş zaman olacak. Siz konuşmuşsunuz. İkinci çoğul kişi diyorum. Bu kısmı da hallediyorum. Evet, bazı birleşik fiillerimiz var. Bunların türlerini beraberce belirleyeceğiz. Onu karşısında görünce dona kaldı. Neyi fark ediyorsunuz? Eylem bir süre devam etmiş, bitmemiş. Yani sürmüş. E kalmak, e durmak, e gelmek. Bu ekleri gördüğümüzde aklımıza sürerlik fiili gelecek. Elindeki kalem yere düşüverdi. Bir anda gerçekleşti. Çok hızlı bir şekilde. Tezlik fiili olacak. Dikkatli dinlersen anlayabilirsin. Ebilmek eki arkadaşlar ne gösteriyor? Tabii ki yeterlilik fiilini gösteriyor. Gücü yetebilme anlamını katıyor. Dengesini kaybedince düşe yazdı. Burası önemli. Bakın eylem gerçekleşmiyor fakat gerçekleşmesine çok yaklaşıyoruz. Yani dengesini kaybettiğinde az daha düşecekmiş fakat düşmemiş. Eylem gerçekleşmemiş, buna çok yaklaşmışız. Ne olacaktır? Yaklaşma fiili olacaktır. O kadar acele etmemize rağmen yetişemedik. Bu da yine tehlikeli bir örnek. Olumsuzu olumlu yapalım. Bakın olumsuzu yetişemedik. Olumlusu ne? Yetişebildik. Ebilmek ekini gördün, yeterlik fiili olduğunu yakaladın. Eğer kafanız karışıyorsa ve örnek olumsuzsa önce olumlu yapın, sonuca çok daha kolay bir şekilde ulaşmış olursunuz. Evet, bu kısmı da hallettik. Geçiyoruz test sorularımıza. Hangisinde ek fiil yoktur? Çok önemli. Arkanıza yaslandınız ve tamamen bana odaklandınız. Hatırlayalım, ek fiilin iki tane olayı vardı. Birincisi isimlerden sonra gelerek bunları yüklem yapıyordu. İkincisi ise çekimli fiillerden sonra gelerek bunları birleşik zamanlı yapıyordu. Birinci örneğe baktığımızda çok saygılı ve cömert bir insandır. Bakın şimdi insan normalde nedir gençler? İsimdir değil mi? Ardından ek fiil gelmiş, bunu ne yapmış? Yüklem yapmış. Burada ek fiil var diyoruz. A gitti. Bir kitap daha yazacakmış. Kökümüz yazmak. Aldığı eke bakıyorsun, acak eki. Bu gelecek zaman kip eki. Ardından ek fiil geldi. Bunu ne yaptı arkadaşlar? Birleşik zamanlı yaptı. Ek fiil var. B de uçtu. Bazı sorular oldukça zormuş. Zor nedir? İsimdir. Hocam nereden biliyoruz? Devamına mak eki getirdiğinizde anlamsız olur. Zormak diye bir şey var mı gençler? Tabii ki yok. O zaman isim oldu. Ek fiil geldi. Bunu yüklem yaptı. Burada ek fiil var. C de gitti. Cevabımız D olacak. Gösterdi. Kökümüz göstermek. D eki nedir burada? Geçmiş zaman kip ekidir. Ek fiil var mı? Yok. Bu yüzden cevabımız D seçeneği olacaktır. Geçiyorum ikinci soruya.
Hangisinde altı çizili sözcük zarf değildir? Nereye bakacağız? Altı çizili sözcüğe bakacağız. Zarf olmayanı arıyoruz. Şimdi okuldan eve yürüyerek geldim. Nasıl geldim? Yürüyerek. Nasıl sorusunun cevabı ne oluyordu? Durum zarfı oluyordu. A gitti. Şimdi biraz çalışmalısın. Miktar bildiriyor. Bakın ne kadar çalışmalısın? Biraz. Miktar bildirdiği için ne oldu? Miktar zarfı oldu. O zaman B de gitti. Eski araba artık çalışmıyordu. Gençler şu hatayı yaparsanız soru gümler. Nasıl araba? Eski araba. Hocam bu durum zarfı. Yanlış. Arkadaşlar zarfı arıyorsak soruyu yükleme soracağız. Biz burada nasıl araba diye sorduğumuzda soruyu araba sözcüğüne sorduk. Yani isme. Nasıl araba? Eski araba. Yani ismi niteledi. Ne olacak bu? Sıfat olacak. Gördüğünüz gibi zarf değil. Bu yüzden cevabımız C olacaktır. Geç anladım. Zaman bildirdiği için buna da zaman zarfı diyebilirsiniz. Buradan da D'yi uçurabilirsiniz. Cevap C diyoruz ve soru 3 ile devam ediyoruz. Aşağıdakilerden hangisi kanıtlanabilirlik açısından diğerlerinden farklıdır? Neye bakacağız? Nesnel mi, öznel mi? Merhametli olmak insan olmanın gereğidir. Bu söze katılıyor olabiliriz. Fakat burada yorum var. Dolayısıyla kişiden kişiye göre değişiklik gösterebilir. Öznel olacaktır. Arkadaşlar her türlü fedakarlığa hazır olmalıdır. Evet doğru, siz de katılıyorsunuz. Fakat yorum var mı? Var. Yine öznel ifade diyeceğiz. Sera gazlarına metan ve karbondioksit örnek olarak verilebilir. Bilimsel bir ifade. Yorum var mı? Yok. Kanıtlanabilir. Dolayısıyla nesnel olacak. Artvin yılın bu zamanlarında görülmeye değerdir. Yine yorum var. Öznel diyoruz. Hangisi farklı? C farklı. Cevap C diyoruz. Soru 4'e uçuyoruz. Baş sözcüğü ile ilgili aşağıdaki deyimlerden hangisi yaptığı iyiliği iyilik yaptığı kişiye söyleyerek onu kırmak anlamında kullanılmıştır? Hangisi olacak? Şöyle bakalım. B uygun. Başa kalkmak. Yani iyiliği söylüyor, iyilik yapılan kişi üzülüyor ve kırılıyor. Başa kalkma deriz değil mi arkadaşlar? Evet, bu mantıkla baktığımızda cevabımız B olacak diyoruz. Gelsin yeni soru. Bir cümle verilmiş, ne yapacağız? Fiilini inceleyeceğiz. Böyle giderse yetişemeyeceksiniz. Şöyle baktık, siz yetişemeyeceksiniz. Yani ikinci çoğul kişi CD gitti. Ecek eki gelecek zaman. Bu zaten haber kipi, problem yok. Arada M ekini görüyorsun. Olumsuzluk eki. B gitti. Cevap A. Peki neden birleşik fiil? Hemen bunun olumlusunu düşünün. Yetişebileceksiniz. Ebilmek eki neydi? Yeterlik fiiliydi. Yani birleşik fiildi. Kafanız karıştıysa olumsuzu olumlu yapın, olayı bitirin. Cevabımız A olacak. Geçiyorum 6. soruya. Evet, burada fiillerle ilgili bazı eşleştirmeler yapılmış. Hangisi yanlıştır diye sizlere soruyoruz.
Projesini yakında bitirecek. Bakın şimdi kökümüz bitmek. Yapım eki gelmiş ve yeni bir fiil oluşmuş. Bitmekten bitirmek. O zaman ne olacak bu? Türemiş fiil olacak. Problem yok. A gitti. Gün boyunca yardım etmiş. Yardım etmek. Yardımcı fiille oluşturulmuş bir birleşik fiil. Yine uygun diyorum. B'yi de uçuruyorum. Düzenli olarak kitap okumalısın. Kökümüz okumak. Türemiş olabilir mi? Hayır, olamaz. Çünkü yapım eki almamış. Hocam burada malı eki var. Arkadaşlar malı eki gerekli kipi ekidir. Dolayısıyla bunu türemiş yapmaz. Basit fiildir. Uygun oldu. C'yi de uçurduk. Cevap D. Soruyu hemen yapıverdi. Türemiş fiil olamaz değil mi arkadaşlar? Yapmak ve vermek deyip buradan birleşik fiil olduğunu yakalayabilirsiniz. Veya dersiniz ki hocam bu tezlik fiilidir. Yine birleşik fiil olduğunu söyleyebilirsiniz. Cevabımız D olacaktır. Geldik 7. soruya. Hangileri amaç sonuç cümlesidir? Biraz hava almak için dışarı çıktı. Amaç var mı? Var. Nedir? Hava alması. Sonuç ne? Dışarı çıkması. O zaman 1 uygun oldu. Yeterli beslenmediğinden hastalanmış. Bakın burada amaç yok. Ne var? Sebep var. Sebep yeterli beslenmemesi. Sonuç ne? Hastalanması. O zaman 2 uygun olmadı. Merak etmesin diye haber vermiş. Amaç ne? Merak etmemesini sağlamak. İşte bu yüzden haber veriyor. Dolayısıyla amaç belli, sonuç belli, uygun diyoruz. Cevap 1-3 yani B seçeneği oluyor. Aşağıdakilerden hangisinde zaman kayması yoktur? Kesin sınav sorusu, odaklanıyorsunuz. Zaman kayması neydi arkadaşlar? Kullanılan kip ile kastedilen kip farklı olacaktı. A'ya bakalım. Kale kısa sürede kuşatılır. Tarihi bir olaydan bahsediyor. Yani kastettiği şey geçmiş zaman. Fakat kullanılan kipe bakıyorsunuz, geniş zaman. Uydu mu? Uymadı. Yani bunlar farklı oldu. O zaman burada zaman kayması vardır. Biz olmayanı arıyoruz. Bu konuyu daha sonra konuşuruz. Gelecekten bahsetti fakat kullandığı kip geniş zaman. Gördüğünüz gibi yine zaman kayması mevcut. Sabahları yarım saat test çözüyor. Aslında geniş zamandan bahsediyor. Bakın sabahları diyor, yani her sabahı kastediyor. Fakat kullandığı kip şimdiki zaman kipi. Gördüğünüz gibi yine zaman kayması var. Cevap D olacak. Çayı her zaman şekersiz içerim. Kastettiği şey geniş zaman. Kullandığı kip yine aynı şekilde geniş zaman. Problem yok. Zaman kayması bulunmuyor. Cevabımız D oluyor. Hemen 9. soruyla devam ediyoruz. Hangilerinin sonuna soru işareti getirilmelidir? Bakalım, kim bir dilim daha pasta ister? Net bir şekilde soru sorulmuş. O zaman en sona soru işaretini getirdim.
Sıcak mı sıcak bir gündü. Dikkat! Burada soru anlamı yok. Mı ne yaptı? Pekiştirme yaptı. O zaman noktayı koyduk, olayı bitirdik. Sorunun nasıl çözüleceğini biliyorum. Yine soru sorulmuyor. Buna bir cevap verebilir misiniz? Veremezsiniz. Dolayısıyla noktayı koyacaksınız, işi bitireceksiniz. Ne oldu? Yalnız bir oldu. Yani cevabımız A seçeneği olacaktır. Son soruya geçiyoruz. Yine sınav tarzı bir soruyla final yapıyoruz. Hangisinde yazım yanlışı yapılmamıştır? Arkamıza yaslanalım ve tamamen arkadaşlar soruya odaklanalım. Sözünde dur ki sana güvensin. Ki ayrı mı bitişik mi yazılacak? Gençler, eğer ki bağlaçsa ayrı yazılır. Eğer bağlaç değilse bu durumda bitişik yazılacaktır. Buradaki bağlaç, bağlaç olduğu için ayrı yazmak gerekir. Bunu anlamanın bir yolu daha var. Ki'den sonra çoğul eki olan ler getirin. Sözünde dur kiler sana güvensin. Mantıksız bir şey oluyor değil mi? İşte arkadaşlar çoğul ekini getirdiğimizde mantıksız oluyorsa ayrı yazılır. Dolayısıyla yazım yanlışı yapılmış, A uçtu. Ona doğum gününde çanta da alacakmış. Buradaki da'nın ayrı yazılması gerekir. Çünkü bu bir bağlaçtır. Nasıl anlarsınız? Da bağlacının ayrı yazıldığını da şöyle anlarsınız. Bunu sildiğinizde, okumadığınızda anlamsızlık oluşmaz. Yani cümle hala mantıklıdır. Ona doğum gününde çanta alacakmış. Bakın mantıklı oldu. O zaman diyoruz ki demek ki bu ayrı yazılmalı. B'yi de uçurduk. Gel de bu işin içinden çık şimdi. Acaba D ayrı mı yoksa bitişik mi yazılacak? D'yi kapat, okuma. Gel bu işin içinden çık şimdi. Mantıksızlık var mı? Yok. O zaman ayrı yazılmalıdır. Problem yok burada. Cevap C oldu. D'deki hata ne? Öğrenciler ikişerli olarak sıraya geçti. İkişerli bu şekilde yazılmaz. Nasıl yazılır? İkişerli şeklinde yazılır. Gördüğünüz gibi hata D'de yapılmıştır. Cevabımız C olacaktır. Değerli öğrenciler, bu dersimizde sizlerle birlikte Türkçe sınavı öncesinde sağlam bir hazırlık yaptık. Sınavda çıkabilecek tarzda örnek sorular çözdük. Umarım verimli olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Diğer çalışmada görüşmek üzere. Hoşça kalın.